Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Yapımı çok kolay, çok güzel bir örgü modeli sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde ön tarafı, arka tarafı, yeleklerde, hırkalarda, atkı çok amaçlı kullanabilirsiniz. Yapımına başlıyorum. Kısa bir zincir tutacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sıkı örmüyoruz. Şimdi 1 2 1 ikinci yuvamıza batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. İkincisine sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2. İkinci yuvaya sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2. İkinci yuvaya sık iğne yapıyorum. Başına geldik. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bakın. Şimdi o zincir çektiğimiz boşluklara batıyorum. Bir zincir çektim. Boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın. Şurada boşluğumuz var. Boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu değil. Şuradaki boşluğa. Atlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada boşluğumuz var. Başa geldim. Bakın burada başak şeklinde batmıyoruz. Yani Bir zincir çekiyorum. Şimdi daha çok ortaya çıktı. Boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Şimdi burada başak şeklinde var. Hemen yanına oraya batmıyoruz. Bir zincir çektim. Bu şekilde yapımı çok kolay, güzel bir model. Bakın buraya batmıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen boşluğa batıyorum. Bu şekilde. Bandana yapımını da göstereceğim. Zinciri nasıl birleştiririz? Bandana yapabiliriz. Bileklik yapabiliriz. Bandana yaptığımızda zincirimizi şu şekilde getiriyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir atlıyoruz. Yine örneğimizdeki gibi aynı şekilde bir atlıyorum. Bir atlıyoruz. Bir zincir çekip bir atlıyorum.
Bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Bir zincir çektim. Sıramızın sonuna geldim. Şu başlangıç noktamızdaki hemen yanına batıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ben şurada üstteki örgümüzün tek kanadına batıyorum. Alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvanın şu boşluğa batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yükseltmiş oldum ve bağlantı yerimiz bu şekilde oluyor. Sonra tekrar boşluklara batarak bir zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çektim. Hemen yuvamızın batıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üstteki örgümüzün tek kanadına batıyorum. Çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Alttaki hemen aynı yuvaya batıyorum. Bakın, tekrar bir zincir çekip boşluklara batıyoruz. Bakın, bileklik, bandana yaptığınızda bu şekilde. Geldiğinizde kaydırıyorsunuz. Bir zincir çekip şu üst kanadına batırıyorsunuz. Bir zincir çekip tekrar bu şekilde batırıyorsunuz. Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.